Gelmeyeceğim sandım. Çok geciktik.
Sakin ol, on beş dakika var. Çikolata aldın mı? Güzel. Borcumuz ne kadar? Korkma, artist gibi oldun ha.
Oğlunuz ne işle uğraşıyor?
Oğlumuz konfeksiyoncu. İki yıl önce gördüğünüz atölyeyi devraldı. Bizden aldığı destekle makine parkını yeniledi. Kapasitesini artırdı. <laughs> Daha kaliteli ham madde aldı, müşteri portföyünü genişletti. Sonuç, satışlarını ve karını ikiye katladı. Bu işi bize, pardon, kızınızı oğlumuza verirseniz asla pişman olmazsınız.
Pardon oğlum, siz damadın nesi oluyorsunuz?
Ha, o bir mi, müşteri ilişkileri yöneticisi. Gelin Akbank Şirket Bankacılığı mi'mizle tanışın. Şirketinize güç katalım. Akbank.
Ferahlatıcı bir koku var havada. Çünkü müthiş beyazlığıyla Tursilmatik Oksi Enerji var burada. Temizlik ve ferah bir koku için Tursilmatik'i kullanın. Gereğinden fazla ödemeyin. Tursilmatik Oksi Enerji. Akıllı seçim. Henkel kalitesiyle.
Koç Allianz'da ev sigortası işte böyle çalışır. Sıkıntılarınızı o kadar küçültür ki onları hissetmezsiniz bile. Ev sigortanız için Koç Alyans acentelerine gelin, hayatınız aynı rahatlıkla devam etsin.
Uf. Peki bulaşıkları kim yıkayacak?
Ben gönüllüyüm ama sadece Pril Klasik'le.
Güçlü yağ parçalayan formülüyle en inatçı yağları bile anında çözer.
Sen bir harikasın.
Pril Klasik'le.
Pril'le bulaşıklar pırıl pırıl. Henkel kalitesiyle.
Aman Testmatik canım, Testmatik, hem renklilerde hem de beyazlarda çok hesaplı temizlik.
Testmatik yenilendi, evler şenlendi.
Bir moda tasarımcısı olarak şunu söyleyebilirim ki kusursuzluk çok önemlidir. Ve ben daima kusursuzluğa ulaşmak isterim.
Doğaya bir bakın. O mükemmeldir. Kusursuzluğu ararken bazen doğanın bana seslendiğini duyarım. Evet, sen de kusursuzluğa ulaştın.
Zaten çalışıyor efendim.
Ama ben duyamıyorum.
Belli oluyor.
Yeni Ford Focus. Kalitenin yeni tanımı.
İster düz, ister dalgalı, ister kıvırcık olsun, saçını şekillendirirken de bakım ister. Yeni Dove şekillendirici ve koruyucu bakım kompleksi yedi yirmi dört, saçınızın kolay şekil almasını sağlıyor, içerdiği dörtte bir nemlendirici sütle aynı zamanda bakım yapıyor. Yeni Dove yedi yirmi dört, bakımla şekillenen güzellik.
Böceklerle kovalamacı oynamaktan yorulmadınız mı? Yeni Raid Böcek Savar Max. Maksimum etkili güçlü formülüyle böcekleri anında yok eder. Bakın, sıradan spreyler kullanıldığında böcekler hala kaçışırken Raid Böcek Savar Max'la hepsi anında öldü. Üstelik gücü haftalarca etkili. Raid! Raid Böcek Savar Max anında yok eder.
Her evin kendi ritmi vardır. Ve şimdi bununla uyumlu bir oda kokusu var. Yeni Airwick Freshmatic dokuz, on sekiz ve otuz altı dakikaya ayarlanabilir parfüm püskürten otomatik sprey. Hem tüm gün boyunca hem de iki ay süresince. Yeni Airwick Freshmatic otomatik sprey. Airwick, dünyanızı değiştiren kokular.
Vernel Gül'ün büyüsü, gül bahçelerinin kokusunu evinize getiriyor. Üstelik Vernel Gül'ün büyüsünün yenilenen parfümü şimdi çok daha etkili ve uzun süre kalıcı. Bu güzel koku tüm ailenin gözdesi olacak. Vernel, her kokuda başka bir rüya.
Duru Soft Care duş jeli, cildinizi besler, krem, süt proteini ve doğal özlerle yumuşatır.
Bırak yağmur yıkasın seni.
Şimdi bazı bildiğiniz ülkerleri bilmediğiniz bir hale getirdik. Kakaonun o yoğun, o eşsiz aromasını hiç azaltmadan onlara daha sert, daha doygun bir tat kattık. Sevdiğiniz ülkerler şimdi bitter. Ülker çikolatalı gofret. Al beni, Metro, Coco Star. Çikolatanın tadını daha yoğun sevenler.
Beko televizyonlarda değiştirme fırsatı. Eski televizyonunuzu getirin, yetmiş ekran Beko televizyonu dört yüz doksan altı Y T L'den başlayan fiyatlarla alın. Üstelik dört taksitte ödeyin. Beko, dünya markası.
Ben tarafsız e, yayıncılığına inanıyorum T R T'nin.
Gerçekten bozulmayan bir kanal varsa T R T.
Seviyeli, düzeyli spor haberleri olsun. Çok güzel yayın yapıyor.
Dürüst bir yayın yaptığına inanıyorum ve seyrettiğim haberlerde genelde T R T'yi tercih ediyorum.
Biz hepsini izliyoruz, zevkle izliyoruz.
Sanatçı, gezgin, macera adamı. Doğa fotoğrafçısı Cemal Gülas'ın gözüyle Anadolu'nun büyüleyici güzellikleri. Objektiften yansıyan doğanın emsalsiz yüzü. Zamanın tanığı dört Mayıs Çarşamba günü T R T bir'de.
Tataristan, Büyük Bozkır'ın ortasında Avrasya'nın kalbinde oturuyor. Kazan şehri bu yıl bin yaşına basıyor. Cumhurbaşkanı Şaymiyev bize Avrasya'yı anlatıyor. Onlar Büyük Bozkır'ın batısına bin yıl hükümran oldular. Hanlıklar kurdular, hanlıklar bozdular. Siz baharın sıcağını yaşarken Büyük Beyaz henüz yeni eriyip Volga'ya karışıyor. Sınırlar arasında kalmış halklar size sevgi oluyor.
Sınırlar arasında T R T bir'de.